Düz basmasını temenni ediyoruz. Taylar hazır. Start verildi ve başkentte son koşu başladı. 1 numaralı Anadolu Kasırgası 2 boy kadar gecikti. 4 numaralı King Demir de 1 boy kadar oyalandı. Dış kulvardan iyi çıkan 5 numaralı King of the Rose numaralı 1 boy farkla 2 numaralı Ghost Cat'in önünde 1000 metre start yerini geçti. 2 boy kadar, 2,5 boy kadar geride 8 numaralı Breeze of July üçüncülüğe sokuldu. Bunun 2,5 boy gerisinde 9 numaralı Estimate'in gayretleri var. Doldurup 4 numaralı King Demir önlere hamle yaptı ve son 800 metreye doğru geliyoruz. 2-2,5 boy farkla önde 5 numaralı King of the Rose. Yine 2 numaralı Ghost Cat'in gayretleri var. 2,5 boy kadar geride 8 numaralı Breeze of July. 2 boy kadar geride 4 numaralı King Demir. 1 boy geride 9 numaralı Estimate. 2 boy kadar geride. Evet, 3 numaralı Irish Millions'ın gayretlerini izliyorum. Hemen dışında da 10 numaralı Festival Time ve 6 numaralı Oblivion son viraj dönüldü. Son 400'e 2-2,5 boy farkla 5 numaralı King of the Rose önde geldi. 2 numaralı Ghost Cat'in gayretleri var. 3 boy kadar geride 8 numaralı Breeze of July. Onun dışında da yine buralarda 9 numaralı Estimate son 100 metreye doğru farkı 5 boya kadar çıkarttı. 5 numaralı King of the Rose beyaz bayrak ayna yapıp potayı da buluyor. 2 numaralı Ghost Cat ikinci, 8 numaralı Breeze of July üçüncü, 9 numaralı Estimate dördüncü, 3 numaralı Irish Millions da beşinci oldu. Başkentte son koşuyu 5 numaralı King of the Rose Gökhan Kocakaya ile kazandı.